Zamanda yolculuk aslında çok önemli bir mesele olarak insanın zihnini uzun süredir kurcalıyor. Özellikle mistik dünyada, Hint mistisizminde, İslam mistisizminde ve Hristiyanlık, Musevilik mistisizmlerinde zamanda yolculuğun yapıldığına dair rivayetler var. Deniyor ki bir aziz ya da bir veli ya da bir şeyh zamanda ve mekanda yolculuk yaptı. Fiziksel olarak zamanda yolculuğun yapılabilmesi için maddenin nakli gerekiyor. Maddenin moleküllerden oluşan yapısının kimyasal ve fiziksel olarak dağıtılmadan ve yeniden eskisine dönüştürülmeden maddenin naklinin mümkün olmadığını fiziksel olarak biliyoruz. Kimyasal olarak, biyolojik olarak dağıtılan molekül yapısının tekrar toplanmasının ise fiziksel olarak mümkün olmadığını biliyoruz. İspatlanmış bir durum. Yani şunu söylüyorum. Bir moleküler yapı dağılacak, zamanda yolculuk yapacak veya mekanda yolculuk yapacak. Daha sonra o moleküler yapı tekrar birleşecek, eski formuna ulaşacak. Bu fizik bilimi açısından imkansız bir şey.